Netflix, 1 Ocak'ta Don't Die belgeselini yayınlıyor. Bir tür olarak kaçınılmaz çöküşümüzü, çöküşümüzü ve ölümümüzü kabul ediyoruz. Ben tam tersinin doğru olması gerektiğini savunmak istiyorum. Hepimizin daha sağlıklı ve uzun yaşadığı bir geleceğe doğru yürüyebiliriz. Ben olduğum her şeyle yaşamak istiyorum.
Yani evet, umarım ölmezsin.
Bu tüm yılın en büyük günü gibi. Aslında bu girişim planı hakkında bir belgesel olması akıl almaz bir şey. Çocukken bunu bilseydim asla inanmazdım. Küçük bir kasabada büyüdüm. Annem bizim için kıyafetlerimizi dikerdi, yemeğimizi kendimiz yapardık, yani gerçekten çok fakirdik. Son 4 yıldır çıktığımız bu yolculukta şu soruyu soruyoruz: ölmeyecek ilk nesil biz miyiz? Ve bu, var olan en çılgınca soru gibi bir şeydi ve biz de kendi işimizi yapıyorduk. Bu olay viral bir şekilde patladı. Bize her Hollywood yapımcısı ulaştı ve bir belgesel yapmak istiyoruz dedi ve biz de birini seçtik. Anlaşmanın şartları şunlardı: çekim yapacaklar ve sınırsız erişime sahip olacaklar, istedikleri her türlü hikayeyi yaratabileceklerdi, iyi, kötü, çirkin. Hiçbir şekilde yaratıcı kontrolüm yoktu ve ben de bunu kabul ettim. Dedim ki bu bizim yolculuğumuz. Zaten dünyadaki tüm verilerimi çok şeffaf bir şekilde paylaşıyorum, o yüzden buyurun gelin. Ve bence bu gerçekten insanlarda yankı uyandıran bir mesaj, insan olmanın yeni bir evresine giriyoruz. Bu belgesel bunu yakalıyor. Konu belirli sağlık protokolleri değil. Konu bizim kültürümüz. Zihniyetimizi nasıl anladığımızla, bir tür olarak neye dönüşmek istediğimizle ilgili. Bence insanlığı değiştiren şeylerin uzun listesinde matbaa, aydınlanma, sanayi devrimi, demokrasi, internet, yapay zeka, bilgisayarlar gibi şeyler var. Don't Die bir sonraki sırada. Yani bu da aynı seviyede ve insanlık tarihindeki en büyük devrimlerle eşdeğer bir yerde. Ve bu şu anda çok bariz olmayabilir, yani sadece hoş bir slogan ya da ifade gibi görünebilir ama gerçekten de diğerleriyle aynı çizgide. O yüzden umarım izlersiniz, umarım hoşunuza gider ve umarım bu fikri gerçekten içinize sindirir ve üzerine düşünürsünüz, çünkü bu son derece derin bir fikir. Netflix etkisinden bahseden birkaç kişiyle konuştum, böyle bir şey olduğunda dünyayla olan ilişkimizi tamamen değiştiriyor. Sanırım ben de şirketimi satıp bir sürü para kazandığımda buna benzer bir şey yaşadım. O devasa değişimi hissettim, yani fakirdim ve şimdi zenginim ve bu her şeyi değiştiriyor. Sanırım benim için de yeni bir gerçeklik muhtemelen geçerli olacak. Özellikle insanların rahat bulduğu sınırları zorlayan ve aynı zamanda belirli fikirlere karşı çıkan fikirlerden bahsediyorsak, bunun ne olacağını tam olarak bilmiyorum.
Bu yüzden yapabileceğim en iyi şeyin alçak gönüllü olmak ve olabildiğince hızlı öğrenmeye yönelmek olduğunu düşünüyorum çünkü buna hazır değilim. Dakika. Elbette başıma ne geleceğini bilmiyorum ve umarım bu konuda ne kadar ilgi görürse bunu olumlu yönde kullanabiliriz. Kesinlikle kolay olmayacak. Mutlaka sezgisel olmayacak. Birkaç hata yapacağımdan eminim. Eminim ki insanlar. Bir sürü düşman yaratacağım ve bana saldırmak isteyen bir sürü insan olacak. Yani her şeyden çok olacak. Mutlu yıllar. Hepinize en iyisini diliyorum.